Bak.
Ahmet, ne yapıyorsun Ahmed Kürşad?
Odam yeni odan yatıyor.
Yeni odan mı yapıyorsun?
Evet.
Ay ne kadar güzel onlar.
Anne bunu nereye koyayım?
Nereye yapıştırmak istersin? Bu duvara mı? Tamam, onu da bu duvara yapıştır. Ay çok güzel oldu. Beğendin mi Ahmed Kürşad?
Beğendim ama biraz daha olsun.
Biraz daha olsun. Tamam, hadi bulalım birazcık daha.
Ya burası güzel dursun.
Orada gözükmüyor ama. Evet, o duvarda olur. Oraya hiç yapıştırmamışsın. Şu internetten duvar stickerları aldık.
Anne bir de şuraya yapıştırmadım.
Duvarımız çok güzel gözüksün diye. Ahmed Kürşad yıldızları seviyor çünkü.
Parlıyor mu anne?
Bunlar gece parlamıyor ama gece parlayanları da varmış. Onlardan da alabiliriz. Ha.
Gündüz parlayanlar.
Gündüz parlayanlar yok. Gece parlayanlar var. Karanlıkta böyle gece lambası gibi oluyormuş.
Ye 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 ye. Ben giderim su mu su mu su mu?
Bunlar değil.
Mis de bile.
Bir de bulutla ay mı alsak Ahmed Kürşad? Bulut yapıştırırız. Nasıl olur?
Olur.
Olur mu? Güzel olur mu? İster misin?
Her yukarıda ne varsa bir de güneş.
Güneş. Güneş var mı? Bir bakalım bakalım. Ay benim çok hoşuma gitti bunlar ya. Çok beğendim.
Dün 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 dün. Yıldızlar var benim evim kurar. İki tane odam var. Cım cım cırır cım. Ne?
Artık bir tane odam var, iki tane yok.
Anne hayır orada da var ya.
Hı. Hmm, tamam.
Onlar hizmi misafir demin ya. Orada büyük çocuklar onlar. Yaramaz çocuklar.
Burada kim oynayacak?
Burada güzel çocuklar onlar.
Hmm, tamam.
Olur mu?
<laughs> Olur. Kim yaramaz çocuk?
Tabii ki de bak. Aa!
Elim acıdı. Ay aman dikkat et.